Top oynadı.
Abi ya. Ya gerçekten abi. Fenerler var ya. Beni kahrediyor. Fenerler nasıl kahrolmasın ya arkadaş ya.
Fenerler harbiden daha. Yani.
Vallahi billahi ya.
Uğurcan'ın göğsüne hedef al, vur gol olur yani. Hiç sağa sola bakmana gerek yok.
Ulan bakmayın yok.
Hadi oğlum hadi.
Bakmayın da.
Hadi oğlum.
Bakmayın da.
<laughs> Hadi lan.
Bakmayın da.
Hadi oğlum. Geliyor. Gol. Gol.
Gol.
<laughs> Terse yatırdı adam valla.
Gol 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 gol.
Terse yatırdı adam valla. Terse yatırdı yemin ediyorum.
Yatırdı mı?
Terse yatırdı valla.
Bak vallahi korktum ya.
Terse. <laughs>
Vallahi korkumda bakamadım ya.
Adam tam Galatasaray düşmanı adam. Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün çok büyük bir maçı seyredeceğiz babamla birlikte. Fenerbahçe Trabzonspor maçına tepki vereceğiz. İnşallah hak edenin kazandığı, kavgasız, gürültüsüz bir maç olur. Bizim de destek verdiğimiz takım formasını astığımız üzere burada bu takıma Fenerbahçe'ye destek veriyoruz. İnşallah Fenerbahçe 3 puan alır. Şampiyonluk yarışından kopmaz. Taraftar da mutlu olsun. Mutluluğu hak ediyor Fenerbahçe taraftarı.
Arkadaşlar Beşiktaş'ı kupadan için elediler biliyor musunuz?
Aynen öyle. Dinleyin.
Galatasaray'ı 3. sefer yenmesin diye elediler.
<laughs> Aynen.
Kupayı Beşiktaş almasın diye elediler. Çünkü Galatasaray'la.
3'ü de 4'ü de yenerdik.
Evet. Çünkü Galatasaray'la bizden gelecektik.
Aynen öyle. 3'ü de 4'ü de 5'i de yenerdik Galatasaray'ı. Tayyip'e verilen kırmızı karta dikkat edin. Böyle bir kırmızı kart yok.
Değil mi?
Kaleci değil mi? As kalecisi bu. Çok iyi top. İyi. Gel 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 gel. Şey Maximin en arkaya. Ya senin Allah cezanı. Şunun kestiği ortaya bak ya. Çok iyi top. Ya Allah'ım ya.
Ya orada top vurulur mu ya?
Ya kardeşim sert yerden dışarı çıkartacaksın ya. Birine çarpar marpar. Ulan Fener rahat yener ya. Trabzon'u abartıyorlar çok, çok saçmalar ya.
Öyle diyorsun Samsun'da öyle diyorsun.
Samsun maçında da iyi oynadı Fener.
Ha. İyi oynama yenmez diyorsun. İyi oynama
Ya kardeşim futbol bu. Girmezse ne yapacaksın? Ben iyi oynayacağına işaret ediyorum yani. Atamazlarsa, girmezse.
Yener diyorsun yani. Yeneceği.
Tamam da yenme mevzusu biraz şansla da ilgili bir şey. Şut lan. Ya.
Ya abi bir
Ya arkadaş ya. Milli oyuncusun ya.
ya nasıl orta yapıyor? Nasıl ediyor ya?
Orta değil şut attı ya.
Şut daha ortada daha şut da değil. Lan şut olsa da şutuna dedim ya.
Şut at. Orta mı şut mu ya? Milli oyuncusun kardeşim. Otur şu ayağını savur. Kalçadan çıkar şutu ya.
Celil aramış.
Şut lan. Lan oğlum vursana. Offside adam ya.
Ya ne? Hiç.
Adam offside'da. Versen de offside'da zaten. Hadi, hadi lan. Geç kaldı. Aha.
Uy. Abi biri. Uy.
Çok sürpriz çıkarttı ya.
Ha.
Çok geç kaldı ya. Aşırı geç kaldı. Kardeşim sağ ayağının ucuyla vursana ya. Ronaldo'nun bize milli takım attığı gibi. Bak dürt sağ ayağının ucuyla.
Orada vursan gider abi.
Açı o kadar kayboldu ki sol ayağıyla gol olur mu?
Hiç.
Orta olur orada bak.
Hiç. Orta olur, ortada kimse yok ya.
Hayır ya, kalenin içine girmişsin sen. Kaleye vursun.
Ya kimse de yok. Biri de girmiyor abi.
Oo, kaleciye değmiş.
He.
Kaleci çıkartmış ha harbiden de ayağına, sol ayağına değmiş. Dakika 20 Maxim'in inanılmaz bir gol kaçırdı.
Oy. Köşeye vuruşunu yaptırmadılar, ben anlamadım.
Abi gözükmüyor ki. Ben bile 2-3. Seyredişte gördüm. Gözükmüyor yani. Hakemlerin bir günahı yok burada. Gol! Gol! Lan!
Ulan senin adı, ulan senin adı. Adam boştan gidiyor, versene lan.
Uf!
Ya boştan giden adama vermiyor.
Boş kaleye atamadı ya.
Oğlum garantiye vereceksin, garantiye o işi.
Boş kaleye atamadı ya. Oo! Ulan Amrabat da Amrabat'mış ya.
Ya garanti var kana abi, garanti var kana.
Vallahi billahi boş kaleye atamadı.
Abi sen garantiye verirsin ya. Sen niye uğraşıyorsun?
Dakika 25 Amrabat bir gol kaçırdı. Boş kaleye atamadı. Boş.
Adam daha ne yapacak? Ameliyatın yapacak başka bir şey yok senin.
Nasıl yok ya? Pas verebilir, sert vurabilir.
Ha pas vereceğiz, pas vereceğiz.
Sert vurabilir.
Servis olmaz.
Ya abi ayağın içiyle kavis vererek sert bırakacaksın 90'a doğru, 90'a doğru döndüreceksin.
Havadan attı.
Dünyanın en kolay şutuydu ya. Çok beceriksiz adam ya. İnanılmaz yeteneksiz bir adam. Yemin ediyorum yeteneksiz bir adam, yeteneksiz. Ya ayak dünyanın en kolay golünü atamadı ya.
Orada adama vereceğiz ya.
Of.
Abo. Abo, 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 abo.
Oo, dakika 30.
Abo.
Zubkov müthiş getirdi.
Haydi lan. Haydi.
Fener kontraya çıkıyor. Oo, aa.
At lan. At lan. Evet.
Atabilse tepeye var ya. Oo.
Hocam kapalı mı açık mı?
Üf. Acayip şeyler oluyor Kadıköy'de.
He.
Bir o top bir o tarafta bir o tarafta.
Haydi lan. Haydi atamayan atın lan. Haydi.
Tadic çıkardı. At çizgiye. Hadi oğlum. Sol ayağına şut. Kimse yok. Ver buraya.
Ya abi vuramadı ya. Vuramadı.
Neyi vuramadı abi?
Sert vuracaksın abi.
Ya sert vurdu. Açısı yok. Abi sen ne nasıl seyrediyorsun maçı ya? Topa nasıl vuruyor bak, açısı yok. Açısı üstüne gitti kalecinin. Görüyor musun topa nasıl vuruyor? Son anda tuttu.
Ama üstüne vurmuş adam.
E tamam da açısı yok, köşeye vuracak işte.
Köşe.
Köşeye vurabilecek açısı yok adamın. Gol! Gol! Abi müthiş vurdu var ya.
Orada biri yok abi. Orada biri yok ya.
Üf.
Orada biri yok. Bak bak bak.
Lan.
Topun altına girdi bak.
Dzeko ne aşıttı lan öyle. Orta şut karışımı müthiş bir kesme yaptı var ya. Üf.
Abi ya. Ya gerçekten adam. Fenerler var ya. Beni kahrediyor. Fenerler nasıl kahrolmasın ya arkadaş ya.
<laughs> Fenerler harbiden daha. Yani.
Vallahi billahi ya. Hiçbir maçta yani bir güzel oynayıp kazandığı yok ya.
Alıp su yükleyemiyorlar değil mi?
Mesela Beşiktaş oynayamıyor, yeniliyor ama oynadı mı yani öttürüyor ya.
Aynen. Dar ediyor rakibe sahayı.
He, rakibe dar ediyor ya. Fenerbahçe kazandığı bile zaman bile insanı kahrediyor ya.
Hı.
Çek orada bir şey yok.
Gol.
Abi orada biri ayağında nasıl tutamıyor ya? Orada kaç tane adam var ya?
Adam Beşiktaşlı. Kahroluyor adam ya.
Bak.
<laughs> Yok dedi.
Yok dedi, yok. Fener Galatasaraylı olsaydı.
Galatasaray penaltı abi.
Şey yavrum sen ne diyorsun? Galatasaraylı olunca 40 dakika vermeyiz de gol olmaydı Galatasaray kurtarmayız.
Penaltı. Neyse penaltı Galatasaray. Aynen öyle. Neyse penaltı.
Hey yavrum hey.
Maç 0-0 olacak, ona penaltı vermeyecek.
He.
Yapsa zaten 80-90. Ooo 3'e 1 gidiyor.
Draguş top istedi.
Allah.
Draguş vuruyor. Ve gol!
Abo, abo abi.
Draguş'un golü Kadıköy'de.
Abi haydi bakalım. De Fener ne etsin hadi.
Trabzonspor 1-0 önde.
Dese Fenerler ne etsin? Ben kahroluyorum burada. Fenerler ne etsin amına koyayım. Ya bunları sat geçsin amına koyayım ya. Vallahi billahi ya.
45+4. Kadıköy'de Trabzonspor 1-0 önde. İşte Uğurcan degajı böyle yaptı.
Adam kaleciden iki topuna şey dört
Abi baksana aynen öyle ya. 3'e 1 kaldı Skriniar.
adam biri onun yanına gitmiyor ya.
Ne yapsın Skriniar? 3'e 1 kaldı Skriniar. Bak nereye gidecek?
He.
Atsa önü açılacak.
Şimdi onun bir suçu yok canım, onun bir suçu yok.
Yazık oldu. Son dakikalarda Fener bastırıyordu. Penaltıyı vermedi. Bak 1-0 oldu maç. Maçın bir kaderiyle nasıl oynanır? Böyle oynanır işte.
İlk yarının bitiş düdüğüyle birlikte
Abi çıkıyor çıkıyor o giriyor, neyin nesi yani? He?
Üçlü oynayacak.
Talisca ısınmaya
He?
Üçlü oynayacak.
başladı. İkinci yarıda oyunda olacak ve Trabzonspor takımı da oyun alanına geliyor
3-4-2 mi? Nasıl oluyor?
Bilmiyorum da üçlü savunmayla oynayacak.
Kadıköy'de.
Dörtlü savunmayla 3'e geçti.
3-4-4 mü oluyor?
3-4-3-1.
Trabzonspor futbolcular da oyun alanına geliyorlar. Anderson, Talisca, Djiku sarı kart görmüştü.
Ulan haydi yavrum bir sene bir de Fenerleri güldür lan. Vallahi billahi Beşiktaşları güldürdün bir de eşli.
Niye gidiyor? Jose Mourinho.
Sana kupada kimse gol attığını tanımaz.
Fenerbahçe'de ikinci yarıda oyunda olacak. Ekranlarının başına yeni geçen futbol severler kontrol etti Mehmet Türkmen.
Bugün atacak. Fener yine kazanır.
Atamaz
Fener yine kazanır.
Ya Samet şu kazanırı kapatalım.
Göreceksin.
Kazanır diyorsun amına koyayım ortalığı dağıtıyorsun ya.
Kaleci böyle ve yardımcı
Kazanır.
Şu kazanır deme ya, bırak ya.
hakemlere
Kazanır.
Allah Allah.
hazır mısınız dedi.
Sana beddua
Kazanacak, göreceksin.
45 dakika başlıyor ikinci
etmiş gibi ya.
Kazanacak, göreceksin.
yarıya. Trabzonspor başladı izleyenler.
Galatasaraylılar bir göt atıyor ya. Vallahi billahi ya. Bizi kahrettiriyor ya.
Uğurcan.
Beşiktaşlar olarak bile kahrettiriyor bizi ya.
Skriniar.
Yani bu.
Osayi Samuel.
Yok abi öldürücü pas atamıyorlar bak.
Osayi Samuel kurtardı rakibinden. Osayi Samuel bir çalımda yerde kaldı, faul.
Sarı kart.
Osayi Samuel.
Sarı kart. Sarı kart vermen lazım.
Sarı kart niye vermiyorsun oğlum sen?
Sarı kart vermesi lazım. Faulü verdiyse.
Yok ya vermiyor hakem.
Adam sıyrıldı gidiyor.
Yerde kalan oyuncu.
He.
İşte izliyor.
Penaltı. Vurduysa içeride.
Evet.
Mustafa ile girmiş oldu ikili
Oo penaltı.
Penaltı, penaltı. Penaltı abi tabi.
Penaltı, penaltı, penaltı. Çizgide, tam çizgide.
Evet bak bak bak. Bak.
Penaltı arkadaşlar.
He.
Penaltı maç. <laughs> 1-1 maç.
Bak bak bak.
İçeride çizgide vuruyor. Çizgide vuruyor. Bak içeride çizgi dedi içinde.
Bak he. Evet. Evet.
Samuel'in yerde kaldığı an.
Penaltı.
Abi şimdi tam.
Penaltı, penaltı.
Ama vermez sana.
Verecek. Nasıl vermez ya?
Ya vermez.
Penaltı abi bak dinliyor adam. Penaltı ya.
Oğlum yaz lan.
Çakır kalede. Talisca ve Uğurcan karşı karşıya.
Abi ben bu Uğurcan'da korkarım vallahi.
Göğüs seviyesine oğlum. Nereye vurursan vur.
Mücadelenin 51.
Kaleyi tutsun göğüs seviyesine.
dakika. Ceza sahasına girmeyin diyor Mehmet Türkmen. Trabzonsporlu futbolculara.
Uğurcan'ın göğsüne hedef al, vur gol olur yani.
Talisca gerildi.
Hiç sağa sola bakmana gerek yok.
Ona bakmayayım yok.
Anderson Talisca mı?
Hadi oğlum hadi.
Bakmayayım da.
Uğurcan Çakır mı?
Hadi oğlum.
Bakmayayım da. Bakmayayım da.
51.
Hadi lan.
dakika. İşaret geldi.
Hadi oğlum.
Talisca geliyor.
Geliyor. Gol.
Anderson Talisca. Talisca.
Gol.
Gol!
<laughs> Terse yatırdı adam valla.
Gol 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 gol.
Terse yatırdı adam valla.
Heh.
Fenerbahçe 1.
Terse yatırdı yemin ediyorum.
Yatırdı mı?
Terse yatırdı valla.
Bak bakayım la korkumda ya.
Terse. <laughs>
Talisca.
Vallahi korkumda bakamadım ya.
Adam tam Galatasaray düşmanı adam.
Talisca penaltıdan skoru 1-1'e getiriyor. Dzeko'nun pası. Tadic, Dzeko, Talisca, Talisca topu aldı.
Dön Maksimine. Maksimine aktar.
Talisca dönemedi. Talisca, Talisca önü kapandı. Osayi Samuel ceza sahası içinde.
Oğlum Maksimine.
Osayi Samuel kurtardı rakibinden.
Oo.
Samuel önü boşalttı.
Gol.
Samuel vurdu.
<laughs>
Savunmadan döndü.
Hadi lan.
Maçı Samuel alacak valla.
Arif'in müdahalesi. Fenerbahçe'nin baskısı.
Sol ayağına vur oğlum.
Talisca.
Geçti. Şimdi.
Ha ha.
Şimdi.
Kaleye baktı. Talisca.
Lan arkada.
Savic karşıladı. Talisca. Dzeko. Mert indirdi. Ceza sahası içinde.
Gol.
Skriniar.
Gol! Adam müthiş gol attı vallahi.
Hı. Ha.
Oo.
Skriniar.
Sol ayakla.
Kadıköy'de Fenerbahçe'nin geri dönüşü.
Abi dakika 60 bak 15 dakikada geldi adam. Ya, rahat yener Fener ya.
Ya Ziraat de yeneceği hiç oyunu Allah'ın
Fenerbahçe 2.
O golü yemeseydi atamazlardı yalnız.
seversen. He.
Duran topta golde attı.
Üçlü defansa geçti.
Skriniar.
İleri çiftledi.
Trabzon'u niye tutmuyorsun?
Sonra niye tutayım Galatasaray şeyini? Galatasaray şey gibi, park takımı gibi.
Galatasaray'ın şey. He.
Fenerbahçe ikinci yarıda geri dönüyor.
Ben Trabzon'u tutuyorum.
Yok abi Trabzon'u.
Skriniar.
Ben Trabzon'u severim de Galatasaray'a yakın olduğu için.
He.
Adam bak. Yalnız Fener kalabalık adam da geldi.
Fenerbahçe 2, Trabzonspor 1.
Bak bak bak.
He.
Kadıköy ayakta.
Görüyor musun? Bak kaç tane adam var orada. Hop. Aldı göğsüne Mert. Vallahi müthiş indirdi. Orayı bir karıştırdı gelişine.
Skriniar böyle vurdu.
Kaleciyi çaresiz bıraktı.
Evet.
Yoksa Uğurcan gol yemez. Kaç metreden vuruyor?
Yemez ama he.
3 metre. Bak kaç metre?
Bir de tam köşeye atıyor adam.
Abi 7-8 metreden vuruyor. O Uğurcan ne abi, Türkiye'nin en iyi kalecisi adam. Bir de sekmiş ayağından bak.
Sol kanatta. Saint-Maximin üzerine gitti rakibinin.
At çizgiyi, at çizgiyi.
Saint-Maximin içeri girdi.
Ya adam bindirme yapıyor.
Saint-Maximin.
Atsana oğlum ya.
Lundstram, Saint-Maximin mücadelesi.
Muhammed bir de bunu beğeniyor ya. Bunun neyini beğeniyor?
Saint-Maximin önü kapandı.
Ha üçünü aldı karşısına.
Saint-Maximin pasını verdi.
He, ne olacak orada? Daha gol oldu.
Talisca vuruyor.
<laughs>
<laughs> Ne olacak orada?
Çözdüm Ben zannettim Talisca atacak dedim.
Gol olacak. Yine iyi vuramadı ha. Sekti top.
Fenerbahçe gol 1.
18 dakikada 3 gol arkadaşlar.
Talisca. Fenerbahçe ikinci yarıda inanılmaz bir dönüşe imza atıyor. Tribünlerini ayağa kaldırıyor.
Bak. Abi, çok topla lagaluga yaptı ama Trabzon 3 tane adam açık verdi orada bak.
Çok gelmeye başladılar bak. He.
Ulan 2 tane. Evet 3 oldu.
6 tane 7 tane Trabzonlu bak.
Abi baksana ama pası müthiş çıkartmış. Adamın hakkını vereyim.
Evet. Evet.
Sol ayağıyla tek bir tane adam var boşta, onu vurmuş adam.
Evet.
Müthiş asist yapmış yani.
Anderson Talisca.
Oyun stilini beğenmiyorum ama müthiş asist.
O da tesadüf geldi yani bu Talisca'ya top yani.
İkinci yarıda oyuna girdi Talisca.
Tesadüf olur mu ya? Adam göre göre atmış. Çok güzel asist.
Tekrar Serdar'a. Szymanski pres yaptı. Edin Dzeko. Szymanski. Szymanski topu aldı. Szymanski bekledi.
Arkada 4 adam var.
Yaptı ortasını ceza sahasına.
Abi atsana Talisca. Vur lan gelişine.
Müdahale Talisca. Gelişine vuruyor.
<laughs>
Nefis bir gol.
Şu an
Maça damgayı vuran isim Talisca.
Abi nasıl gol o?
Gelişine vur diyecek adam vurdu da.
Beşiktaş değil mi bu? Beşiktaş.
Abi anca Talisca atar.
Anca o atar, başka atamaz.
Talisca.
İşte onlar için aldılar adamı. Başka ne için aldılar?
Hat-trick yaptı Talisca.
Bu takım da var. Sizdeki takım da.
77. dakika.
Adam, <laughs> ben ne dedim? Lan bu dedim Fenerler yüzü güldür. Talisca dedim.
Benim bir nasıl gol lan öyle?
Adam güldürdü.
Süper Lig kariyerinde ilk kez hat-trick yapıyor Talisca.
Şimdi seviniyor şey.
O abi gelişine.
Müge Anlı'nın
Topu böyle
Abi
takımı.
bekledi.
gerçekten nasıl gol ya?
Gelişine mükemmel vurdu.
Abi var ya.
Nefis bir gol.
Müge takımı mı?
Enfes gol. Ayağın üst dışıyla
Talisca.
Evet.
döndürerek.
Evet. Hiç kimse atamaz ya.
Abi kaleci de bir şey yapamaz.
Kimse atamaz.
Top out'a çıkıyor, içeri giriyor. Uf.
Bak adam nasıl vuruyor görüyor musun?
Fener taraftarı voley çektiriyor. Bitti maç.
Tekrar Çağlar. Ve Mehmet Türkmen düdüğünü çalıyor Kadıköy'de 3 puan Fenerbahçe'nin.
Evet arkadaşlar, maç 4-1 Fenerbahçe aldı. Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz.
Fenerbahçe 4, Trabzonspor 1 maçın sonucu.
Maçın yıldızı bana göre Mourinho, Skriniar,
Talisca.
İlk yarısını Trabzonspor'un 1-0 önde kapattığı maçta
Talisca bir de Osayi. Bu dörtlüyü özellikle tebrik ediyorum. Adamlar helal olsun. Hakkıyla aldılar.
Gençler kanalımıza abone olun.
Bileğinin gücüyle aldı.
Bizi izle.
yıldızlaştığı mücadelede Fenerbahçe Trabzonspor'u 4-1 mağlup
Tebrik ederim. Fenerbahçeli arkadaşları, taraftarlar da iyiydi bugün.
Evet, bize de abone olun gençler.
ediyor.
Fenerbahçeliler.
Hepinizi tebrik ediyorum. Hayırlı akşamlar kardeşlerim.
Oğuzhan Çakır ve İrfan